Ben artık yine tuzakçı veya tuzakçı olduğumu sanan bir deli olmak istemiyorum.
Hi ho hi ho hi ho hi.
Günaydın.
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 Günaydınlar, günaydınlar.
Ben muhtarlığa kendime aday gösteriyorum.
Günaydınlar.
Hadi hadi sen ol.
Ben de kendim.
Ben Kua'ya verdim.
Eyvallah eyvallah.
Hadi Kua'yı muhtar yapalım.
Ben de Kua'ya.
Yok yok 7 oyu aldı Anıl. Ben Anıl öncen isteyince Anıl'a verdik. Sonra ben olurum.
Koalisyon kurarsınız ya.
Olur.
Günaydın.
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 Şunu söyleyebilirim ki bugün deli değilim.
Günaydın.
Günaydın.
Hey.
Önce cenazeler, önce cenazeler.
Sadece bir kişi.
Cenazeler.
Tek
Oy.
Katil eline sağlık katil.
Kim yaptıysa gerçekten kazansınlar ya.
Muhtarım.
Evet, buyurun Alp Bey.
Muhtarım şöyle bir açıklama yapmak istiyorum. Hemen köyü sarsacak bir haberim var.
Buyurun.
Aha.
Evet.
Ana sütü gibi tertemiz bir haber. Şimdi şu ki olay.
Bir dakika.
Buyurun Kuacığım.
Bence sen ne söyleyeceksin bilmiyorum ama bence sen neyse söyle artık söyle.
Yok, bu sefer deli değilim. Bu sefer deli değilim, beni dinle.
Artık söyle. Hayır, <laughs> biliyorum.
beni dinle abi. Dün Beni dinle abi. Dün sen miydin o?
Biliyorum evet. Bence ama.
Ben şüphelenirim senden o zaman.
Tamam şüphelen ama kendi iyiliğin için.
Hayır, ben Bunu Bunu köyle paylaşmam lazım.
Kendi iyiliğin için. Okey. Okey.
Buyurun Alp Bey paylaşır mısınız?
Paylaş, paylaş, paylaş.
Ben dün Emir Kılıç denen
Emir'e tuzak kurdum. Ben de tuzağa yakalandım. Bu kadar. Evet.
Ve bir kill çıktı.
Çıktı.
Aa.
Aa, ulan böyle hiç düşünmemiştim.
Aa.
Yani ben bunu söylemek istiyorum sadece.
Okay.
Aklınızda bulunsun. Tabii Kua'yı kesin olarak bu suçlayamayız ama bilin.
Abi ben
mutlaka açıklayacaktır canım.
Ben sürekli ilk iki roundda da alakasız tuzaklara <laughs> yakalanıp duruyorum. Nasıl denk getiriyorum bilmiyorum.
Yani normal bir katil işlevini de kullanmış olabilir. Yani Kua aklınızın bir kenarında dursun.
Hayır,
Suçlamak için söylemedim ama yani.
Beni tutun ama.
Ne işi varmış o saatte orada?
Çünkü gece çalışan bir karakter.
Yani bacanak. Hep öyle diyorsun.
Nasıl yani?
Hep öyle diyorsun.
<laughs> Allah Allah.
Hayırlı bir iş için miydi yoksa o şey tür şey işler mi?
KASABANIN İYİLİĞİ İÇİN.
Emir sen yine kendini bir koru.
Abi sürekli
Bir de
Bence
Alp'e Tuna'ya gidiyorum ilk roundlarda. Bu sefer başka birine gideyim diye Emir'i seçtim.
Aramızda bir polis vardır. Tutsun mesela Kua'yı.
Yani
mantıklı olabilir.
Evet.
Olabilir. İsmini vermesin ama bir de.
Bence tutmasın. Bence tutmasın. Bence beni tutmasın.
Bence tutsun ya.
Ha.
Bence de
Ben bir de bir şey söyleyeceğim. Bu oyundan sonra lütfen lobiyi dağıtıp bir daha kurabilir miyiz? Çünkü ben ya tuzakçı oluyorum ya deli oluyorum abi. Başka opsiyonum yok yani benim.
<laughs>
Hakikaten öyle bu arada yani. Kaç oyundur? Abi her oyun tuzakçı gözüküyor.
Buglandı herhalde.
Evet deli olduğum da belli olmuyor bir de.
Olabilir.
Oğlum ben başka bir şey söyleyeceğim.
Yok, kıyamam
Böyle şöyle bir detay da var. Şu an kesinlikle şey yapmak istemiyorum ama bir kill çıktı ya.
Hı hı.
Alp kötü tuzakçı da olabilir.
Tabii ki o da not edildi.
Yani bunu
Evet, evet.
Şimdi güzel yakaladın.
unutmayın.
Şimdi güzel yakaladın ama kalbimi kırarsın.
Evet. Bir de üstüne dedi işte yok bug'a girmiş olabilirim sürekli iyi tuzakçı falan mekan o oyunu yapabiliyor olabilir.
Hayır. Bilemeyiz.
Kardeşim bak ben aynen Anıl beni
Alp o claim'i yapmaz. O claim'i yapmaz Alp.
Ha.
tanıyor. Ben teknik detaydan glitch arayan öyle böyle birisi değilim ben.
Aynen.
Ben RP'mi düzgün yaparım.
Neyse sonuç itibariyle Alp de ben de gece dolanan karakterleriz.
Evet.
Evet, ben de şöyle küçük bir info vereyim. Ben gece ziyaret edildim. Öyle tatlı bir ziyaretti. Oturduk batak falan oynadık karşılıklı. Öyle.
Yatalım muhtarım o zaman başka bir şey yoksa.
Yatalım.
Ben bir şey denemek istiyorum.
Haydi iyi geceler.
Biri polis önce Alp'i şey yapsın.
Ya Allah Allah sen niye benim üstüme oynuyorsun şu an?
Oğlum çünkü <laughs> Alp eğer ki eğer ki
He. Allah Allah. Ya argüman mantıklı tabii ama.
Günaydın.
Oo, günaydın.
Var ya.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın. Hayda.
Aga. Önce cenazeler.
Ay.
Aa,
Doktor gitmiş.
Evet. Var mı infosu olan?
Benim bir infom var.
Buyurun.
Alp.
Efendim. Şimdi bak ne söyleyeceğini biliyorum. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
<laughs>
Şimdi ne konuşulacağını biliyorum burada ama bakın hata yapıyorsunuz. Şimdi ben tutuldum.
Alp hırsız değil mi ya?
Hayır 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 bak. Ben dün hayır hırsız değilim abi. Ben tuzak kurdum Emir. O kesin. Ben ya kötü tuzakçıyım ya iyi tuzakçıyım sizin gözünüzde.
Hmm.
Ama Şöyle ki dün bana hakikaten <laughs> polis geldi ve bir kill çıktı.
Hı hı.
Ama ben iyi bir polisim. İyi bir tuzakçıyım.
Karar ver nesin abi?
Abi şu an sen de bu arada peki
Yo ben...
Karar ver, polis misin?
Şimdi bak bir şey söyleyeyim miyim?
Evet.
Öncelikle Tuna abi öldü, rest in peace, tamam mı?
Evet.
Oradan bir şeyler yakalamaya çalışırım. Benim üzerime gelinmesin. Qua eğer köydense, mesela qua katilse şunu demiş olabilir. Pandayı biri öldürsün.
<laughs> Yok oğlum değilim.
Polis zaten Alp'e gidecek. Biz birisini öldürmeyelim. Alp boka bok atılsın denebilir.
tabii.
Aynen öyle ama hayır.
Yani tamam benimki de hayır abi.
Aynen öyle mi?
Peki ya
Hayır yani.
Benimki de hayır yani.
polis Kuay'sa?
Aynen öyle ama hayır diyorum. Şimdi şöyle.
Ben tuzakçıyım.
Ben başka bir şey soracağım.
Tamam.
Dün sana bir kişi gelmedi. Onu söyleyebilirim.
Ben bir kişi gördüm.
Tabii ki bir kişi gördün ama ben
Demek ki biri tuzağa oturdu o zaman mı?
bilmiyorum. Yani ben geldim tuzağa oturmadım.
Sen de mi geldin, onu mu ima ediyorsun yani? Tamam. Sen gözcüsün o zaman.
Hı?
Gözcü olabilir, tuzakçı olabilir.
Ben gözcüyüm.
İkisi de muhtemel şu an.
He, tuzakçı olabilir. Abi o zaman konuşsa ama gerçi biri beni öldürmeye gelmiş.
Oğlum ben tuzakçı olarak niye şüphelendiğim adamı korumaya geleyim arkadaşlar?
O doğru, mantıklı.
Bu da doğru.
Stockholm sendromu.
Ben seni biri polis olarak tuttuysa kimin ya da belki iki polis vardır ve iki polis tutmuştur.
Tuttu tuttu biri polis.
Onların kim olduğunu biliyorum. Yani sana kimlerin ziyaret ettiğini biliyorum. Bunu çat diye söyleyebilirim şu an.
Ya bana sadece sen söyleme bence.
Kendimi aklamak için.
Bana bir polis geldi ama belki iki polis gelip ben bir animasyona girmiş de olabilirim mi acaba?
Söylemeyeceğim. Yani işte o ihtimal de var. Yani sana ikinci gelen niye geldi onu bilmiyorum. Ya da ben deliyim.
Dedektif veya gözcü de olabilir belki.
Ama biri geldiğini gördüysen bence deli değilim ya.
Ama dedektif olsa da onu söylerdi.
Ben gördüm abi. Ben deli değilim.
Dedektif olsa bence de söylerdi şu ya da şu olabilir diye.
Evet.
Neyse. Başka konuşan yok mu ya oğlum?
Evet.
Bak ikimiz arasındaki bak ikimiz de masum olabiliriz ve ikimiz arasındaki kaostan millet kaymağını yiyor olabilir bunlar.
Başka Tuna abi hakkında bir infosu olan yok mu? Evet.
Diyorum.
Tuna abi hakkında bir infosu olan yok mu?
Ya da
Yani herhangi birisi bir şey koymadı mı, korumadı mı? Gözleyen, özleyen.
Ben tuzağımı normalde Burcu'ya koyacaktım, koyamadım.
Watson.
Abi o zaman şöyle bir açıklama yapayım. Dün gece beni de polis tuttu. Polis tutmasaydı Tuna abi şu anda hayattaydı.
<gasps> Oo.
Aa,
Aa.
Aramızda böyle hainlikler var.
ben deli miyim ben?
Ha.
Şöyle kanıtlayabilirim. Alp abi ilk gece sana biri geldi mi?
geldi. O sen miydin?
Evet.
Tamam.
Hmm.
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 <clears throat>
Kötü polis rolünü yapmış olabilir, haberiniz olsun.
Ama şöyle bir şey var. Watson da şöyle bir claim atıyor olabilir. Alp zaten ilk gece birinin geldiğini söylemişti kendine.
Ve belki de bu Tuna abi olabilir.
Hayır, doktor geldi demedim.
Evet.
Doğru.
O da olabilir de.
İlk gün bana başkası
Ama
Hazır bir claimer daha.
geldi diyen var mı?
şöyle bir şey var yani. İlk gün sonuçta Panda'nın bana geldiğini Watson bilmiyordu yani. Bunu niye şansa denesin ki ilk gün biri sana geldi mi diye.
Bilemiyorum şimdi. Buyurun Koray.
İlk gün bana doktor geldi diyen var mı başka?
Bana geldi.
O da Tuna abidir işte
Demek ki iki tane doktorumuz var.
O zaman Tuna abi tamam.
ya. Oğlum hani Allah Allah ya. Ama
Bana geldi zaten
Yok şey
Watson rolü çok açığa çıktı.
direkt.
Ben bilmiyorum, korkuyorum.
Şöyle bir şey soracağım. Burcu, Afi, Koray, Dreamart, hani sizden hani herhangi bir info hiçbir şey yapmadınız mı abi? Evde oturuyorsunuz mu?
Ben yaptım da yani şu an söylemesem daha iyi.
Ben hiçbir şey görmedim.
Ben de söylemek istemiyorum şu
Okey.
Ben söylemek istemiyordum da seni koruyan kişi panda gibi gözüktü.
anda.
İlk gece ben gelmiştim. İkinci gece de Koray'ın tuzağına oturdum.
Bu arada bir bombacı da olabilir ha.
İşte Koray'ın orada tuzak vardı. Tuzağa oturdum.
Bombacı olmaz, o bombacıyı öldürdüler abi.
Ha doğru, bombacı öldüler.
Bir bombacı daha olabilir ama. Bir bombacı daha
Ha evet, bir bombacı daha olabilir.
Evet.
Hadi iyi geceler.
Alo.
Günaydın.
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 Önce
Aa, gitmiş.
Afi. Ya Afi gidecektim. Ay Ama kim olduğunu bulduk.
Deliymiş.
Zaten.
Ay.
Evet.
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 <laughs> Evet abi, yok mu infosu olan?
Evet, çok güzel bir konuşma oldu.
Muhtar kim muhtar?
Muhtar benim abi, bekliyorum hani.
Ben bir şey söyleyeceğim.
Buyurun.
Alp bana hiç güvenilir gelmiyor.
Neden?
Sen onu mu
Ne yaptın?
Evet, ben yine Alp'i tuttum. İki gecedir Alp'i tutuyorum.
Oh yes.
Oo.
Oh yes.
Arkadaşlar bu konu hakkında bir yorum yapmak istiyorum. Çok sevgili köy halkı muhtarım.
Buyurun. Buyurun. buyurun.
Ben diyorum ki şimdi ben bile bile tutulduğumu direkt söylemedim. Çünkü şöyle bir kafamda bir algı kurdum. Dedim ki ben hiçbir şey söylemeyeyim. Beni tutan polis atlasın lafa. Çünkü bence o polis kötü polis abi. Ve öldürmek yerine kaçtır beni tutuyor sırf beni astırabilmek adına. O yüzden Burcu kötü polis ve kendini çok belli etti.
Ben şunu söyleyeceğim. İlk günde Emir'e gittim ben bu arada.
İlk günde bir tane kill çıktı bu arada.
Emir de hiç dışarı çıkmadı.
Evet.
Hayır, Emir hiç dışarı çıkmadı.
Evet.
Tamam, ilk gün zaten bir kill çıktı dediğim gibi.
Yok, ben sana hiç güvenmiyorum.
Ben de sana hiç güvenmiyorum.
İkisi de olabilir şu an.
Kötü polis.
Bunu nasıl muhtarım bunu nasıl anlayabiliriz muhtarım?
İkisi yani sen de olabilirsin abi. Üçünüz de olabilir. Yani muhtarım, sevgili eş muhtarım, bunlardan birini atarak Biri değilse bir diğeridir mantığına yürüyebiliriz.
Bence Alp'i atın.
Yani şu an çoğunluğumuzu kullanarak
Burcu muhtarım.
Ama bir dakika.
körlemesine mi gideriz diyorsun?
Evet, evet. Körlemesine gideriz. Emir Bey buyurun.
Ama bir dakika. İkisi de iyiyse şu an ve ikisi de birbirini yiyorsa peki Watson'a doktordu.
Evet.
Koray, burada Dream Art, Galenima, ben, Kua varız. Sen de varsın Anıl. Yani.
Galenima hiç konuşmadı bu arada muhtarım.
Ben de varım.
Onu da konuşturmayı da düşünebilirsin.
Evet, ona da geleceğim. Koray Bey buyurun.
Ben rolümü açığa çıkarayım kendimi temizlemek adına.
Duymadık. Tekrar söyleyin.
Ben kendimi temizlemek adına bir rolümü açığa çıkarmak istiyorum.
Tabii ki.
Polisim. Son gece de Dream Art'a gittim.
Hı hı.
Doğrulayabilir belki. Ondan önceki gün Watson'daydım.
Evet, doğruluyorum.
İlk günde Sadullah abi dedim ama Sadullah abi öldü.
Anıl muhtarım.
Buyurun, buyurun.
Dünyayı sarsacak bir haber veriyorum.
Aha.
Verin efendim.
Dünyayı sarsıyorum. Geçmişten aldığım bazı bilgilere dayanarak konuşuyorum. Az önce Burcu ilk gün kime gittim dedi. Çok sevgili köy halkı.
Emir'e.
Emir'e gittim.
Bana.
Emir'e.
Ve evden hiç dışarı çıkmadı dedim.
İlk gün Emir'e tuzak kurmuştum. Ve
Bağ
Tamam onu
biri tuzağıma oturmuştu.
Hayır.
Ben işte.
tamam Kua oturmuştu onu.
Evet.
Tamam, Kua dedi ya işte.
Boğa oturdu. Dedi,
He Kuame tam geri
İki
ben oturdum
al.
kişi
dedi ya.
Dünyayı
geldi dedi.
Oğlum hani seninle olan şeyimiz öyle başladı ya.
sarsamadım. Dünyayı sarsamadım.
Peki Koray'a şunu
Dünyayı
İki kişi
soracağım.
sarsamadım.
İnanılmaz.
geldi dedi. Biri bendim, biri senmişsin.
Tamam.
Peki Koray,
Tamam, dünyayı sarsamadım. Gidiyorum.
Buyur.
Dream Art çıktı mı evden?
Çıkmaya çalıştı, yakalandı.
Dream Art sen nereye gidiyordun?
Ben Unicorn'u ziyaret ettim. Doktor rolündeyim bu arada. Bir öpücük konduracaktım.
Deme onu, deme
Bir baktım
Yalan.
onu, deme onu.
Peki bir şey diyeceğim.
Yalan bu arada.
Önceleri kime gittin? Önceleri kime gittin?
Önce kimseye gitmedim.
Neden?
Normal bir sakin bir gece
Kimseye gitmeyen doktor.
Yalan.
geçti.
Yani şimdi bu yalan mı yoksa oyunu bilmiyor RP'si mi?
Bana kimse gelmedi.
Ya da oyunu hakikaten bilmediği için de olabilir yani.
Evet.
Şey ben engellediğim için gelemedim Burcu'da.
Şimdi deli de olabilir. Sana kimse gelmediyse deli de olabilir.
Ha, okey.
Yok yok, ben engellediğim
Ama
Hayır hayır.
için.
gittim dedi.
Diyor ki doktor olarak diyor Burcu dışında kimseye gitmedim diyor önceki günler. Çok saçma yani doktor rolünün kimseye gitmemesi.
Doktorsan genelde birilerine gidersin.
Sen oyunu biliyor musun Dream Art?
Evet.
Her tur. Yo, tutorial yeni geçtirtti ya.
Yok, tam hakim değilim daha.
Ha. Ha tamam ben belki ama izlemiştir.
Ya
İzlememiş,
Hani biliyordur diye.
Ama çok
izlememiş.
İzlediği kadarıyla biliyor
şüpheli geliyor.
Okey okey.
olabilirim.
Çok şüpheli geldi şu an bana.
Bilmiyorum ben Burcu Emir ikilisi bence, hatta Burcu Emir'i şey yaptı falan, ben ilk gün ona gittim falan bir şeyler bir şeyler.
Yani şu an benim gözümde 4 şüpheli var ya.
Ben Burcu Emir'de şüpheliyim.
Ya
Bence
Ya
yiyorsanız evime gelin.
siz ikinizden biri ama.
ben direkt Alp'i asabilir miyiz?
Hayır hayır,
Yiyorsanız gelin evime.
Direkt Alp'i asabilir
sen kötü bir polissin.
Ya ben şunu
Bak.
miyiz?
soracağım. Bir
Ben ana
Hayır.
ispiyoncumuz var mı?
sütü gibi, senin lafını ana sütü gibi temizim.
Muhtar, muhtar ne yapıyoruz?
Buyurun. Ya bir ispiyoncumuz var mı?
Ne yapıyoruz mu?
İspiyoncumuz rol çıkartsın ortaya hani.
Olsa çıkartırdı bu zamana kadar bence de. Bana oy vermeyin
Yani eğer
Muhtar
boşuna.
çıkarmadıysa şu an çıkarsın.
Ben
Abi ben şüpheliyim.
hangisini asıyoruz?
Emir
Alp'i.
Yani Alp'e oy verilmiş.
tuzakçı.
Alp'e o zaman.
Aslı asalım.
Hayır abi, niye öyle bir şey mi var muhtar?
Alp'i asın, kötü değilse sonraki el beni asarsınız.
Abi yani şu an random.
Bu kadar net
Ya bir şey söyleyeceğim.
Ama bir şey diyeceğim.
söylüyorum.
İkiniz şu an birbirinizi yiyor olabilirsiniz. Bakın sakin olun.
Evet, o da olabilir. O da olabilir. Bana vermeyin. Niye bana verilmiyor peki?
Oha, ikisi de kırmızı olsa ya düşünsene.
Vaa.
Neyse iyi geceler.
<laughs>
Kema Gaming. Kartel 2 numaraya gidiyor. Bir aylık kabul. İyi, en azından doktor sağlam.
Günaydın.
Rise and Shine.
Günaydın.
Günaydın.
Kimse ölmediyse harika bir olay.
Günaydın.
Yani muhtarım.
Aa,
Aa, lan.
Evet, önce
bir kişi ölmüş.
Galenima
cenaze.
Konuşmak istiyorum muhtarım.
Bir dakika, önce cenazemizi kaldıralım.
İyi tuzakçıymış hem de bir
Aa.
Uzakçı.
korumamız gitti.
Muhtarım.
Evet Alp Bey buyurun.
Ya ben şunu söylemek istiyorum. 4 eldir yaklaşık ya da 3 eldir. Sadece benim tutulup bir kill çıkması tesadüf olamaz. Yani katiller benim tutulduğumu nereden biliyor? 3 eldir ardarda.
Abi ben bir de şöyle bir şey söylemek istiyorum.
Ve Burcu net kötü polis diyor. Bak net yani.
Ben şöyle bir şey söylemek istiyorum.
İşte net kötü polis falan değilim.
Kua sen gözcü değil miydin abi?
Evet.
Abi sen hiç mi bir şey yakalayamadın?
Hayır, ben yakalıyorum ama yani yakalıyorum derken son iki turdur ziyaret edilmeyen birine gittiğim için bir şey yakalanmıyor.
Peki bir şey soracağım.
Hiçbir şey gelmedi. Kime gittin bir önceki el?
Bir şey sor. Bir dakika, bir dakika Anıl.
Bir dakika dur.
Bir şey soracağım sadece.
Söylersem yakalama ihtimalim kalmaz. Ben birini koruma altına aldım şu an.
Ben bir şey sormak istiyorum. Kua ilk el şunu dememiş miydi?
Hı.
Emir'e gece iki kişi geldi.
Hı.
Biri sendin işte.
Aa,
Tamam.
Hayır demedi.
hayır.
Dedi
Ben böyle
Hayır Burcu
dedi.
bir cümle kurmadım.
demedi.
Onu ikinci
Hayır
Dedi.
Onu
el Alp, ikinci el
dedi.
ikinci round Alp'e dedim.
Alp için dedi.
He bana.
Evet, ikinci el Alp için dedi onu.
Şöyle ilk el benim tuzağıma
İlk el.
Evet, Emir'i
yani Alp'in tuzağına yakalanmıştı benim önümdeki.
Evet.
gözetleyemedim. Tuzağa yakalandığım için ikinci turda Alp'e gittim. Hani Alp'le aramda bir şey var mı diye.
Hani o bana gelenler.
Orada Alp zaten bloklandı ve senin Alp'i ziyaret ettiğini gördüm ama Alp'le beraber yani seninle beraber bir kişi daha Alp'i ziyaret etti. O kendini biliyor.
Başka yanlış verecek misin? Kötü polis he? Başka yanlış info verecek misin?
<laughs> Ya Allah aşkına ya.
Koray.
Burcu kadın.
Peki
Bu 3 oldu 3.
İyiyim ben.
<laughs> Dur dur, Koray bir şey diyecek.
İyiyim. İyi polis.
Rüya bu gece nereye gitti? Kime gitti doktor olarak?
Evet. Rüya.
Doktor.
Ya bir dakika ya, ben bir dakika, bir
Rüya.
Evet doktor.
dakika, bir dakika, bir dakika. Bence o kendini biliyor falan demeyeceğim.
Ha, buna bir cevap versin bence ama.
Tamam, versin.
Rüya kime gittin?
Ha efendim ben vallahi duymadım da şey ben son gece mi?
Son gece kime gittin?
Son gece sana geldim ben.
Yalan. Asalım bunu. Bu arkadaşı asalım.
Hayda.
Nasıl?
Evet
Niye asıyoruz oğlum?
<laughs>
bana
Belki de deli.
Nasıl? Bir saniye, bir saniye.
Burcu'ya da gittim de.
Bana gelmedi abi doktor falan.
Benim hiçbir fikrim yok daha o oyun hakkında.
Tam doktor
Hadi ama hocam.
Aa,
4 el oldu 5 el oldu, bir tuşa basıyorsun git diyorsun Rüyacığım.
oyun hakkında bir fikrim yoktu derken yani fikrin olsaydı nasıl bir argümanla gelecektin?
Doktor RP'si değil de başka bir şey ya da.
Yani eğer çünkü bilmiyorum kozuna ilerleyeceksen Rüya, ben de sana şunu sormak istiyorum.
Evet Rüya.
Doktorsan gitme animasyonu nasıl da anlat bana o zaman. Ne yapıyorsun mesela, kapıyı mı tıklatıyorsun?
Rüya.
Evet.
Rüya galiba yakalandı.
Animasyon hakkında hiçbir fikrim yok.
Evet hocam.
Rüya.
Yok hayır hayır, bir dakika bir dakika bir şey diyeceğim ya.
Bence itiraf et.
Bir rüya hadi gittin hadi.
Çok köşeye
Ya
Bence
sıkıştın.
delikanlı gibi söyle.
itiraf et.
Arkadaşlar bir şey
Kestim de.
Yaptım da.
söyleyebilir miyim?
Söyle.
Buyurun.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Hı.
Unicorn şu anda kendini kurtarmaya çalışıyor olabilir.
Olabilir.
Bu noktada
Hiç bana gelme.
Olabilir.
yürümüyorum.
Ama çok tutarsız bir şeydesin.
Olabilir, olabilir ama sen kendini şu an kurtarmalısın, o değil.
Tamam beni atın, umurumda değil.
Ya atarız umurumda değil kısmı değil.
Tamam atın.
Sen itiraf etsene varsa bir şeyin. Çünkü çok köşeye sıkıştın. Benim oyun kaldı bir tek.
O gitti zaten abi.
Tamam.
Yok yok,
Çoğunluğu aldığı için.
O gitti.
gitmedim.
Ben başka bir şey soracağım. Anıl.
Buyurun. Buyurun.
Rolünü söylemen lazım. Çünkü bombacı olabilir Anıl.
Efendim ben evet, Alp'e giden ikinci kişi bendim o gün.
Bombacı
Evet.
Evet, ben bombacı mı?
yok. Bombacı yok.
Bombacı değilim. Bombacı değilim, onu söyleyebilirim.
Necisin? Necisin?
Bir tuzakçıyım efendim.
Yalan.
O zaman senin
O da sana kalmış.
Hayır hayır.
tuzağına yakalanırdım o zaman ben.
Bak. Aynen öyle abi. Bir şey söyleyeyim mi?
Bilemiyorum abi. Birinin yakalamış olması lazım ona.
Bak.
Kimse yakalanmadı.
Dream Art şu anda bok yoluna gitti oyunu bilmediği
Ben de yakalanırdım.
Evet.
için Anıl ve Burcu değilse ben de hiçbir şey bilmiyorum.
Olabilir.
Hadi bakalım.
Bu da olabilir.
Ya değilim ben. Ben de
Yaz bunu yaz.
Ben de değilim.
yakalanırdım.
Alp'in
Şimdi Dream...
Ben de
şeylerine yazın bunu.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğiz yalnız.
yakalanırdım tuzağa.
Tamam.
Buyurun.
Sana geliyorum.
Şimdi şöyle... <laughs> Bana gelme dur.
Anıl kesin
Muhtarım buyurun.
Beni bloklama.
Muhtar diyorum, pardon, buyurun.
Şüpheli olan insanları blokla Burcu. Bence Anıl'ı blokla.
Öyle yapacağım zaten.
Bence Anıl'ı blokla.
Tamam.
O noktada da Alp eğer Alp'se eğer Alp gelecek beni öldürecek muhtemelen.
Şimdi Anıl'ı blokladığınız... Şimdi eğer kötü polisse velev ki Anıl'ı blokladım deyip kill alırsa ne yapacağız? Diyeceğiz ki aa Anıl değilmiş.
Ha.
Alp'i boşta bıraktık, Alp'miş mi olacak?
Tabii. Şimdi tabii. O ihtimal hala var ama en azından böyle daha az zararlı olacak.
Ben bir saniye bir saniye özür dilerim.
Watson.
Ben
Efendim abi.
Watson sen işini yapmaya devam et.
Oy vermek gerekiyor mu?
Ölüyor, ölmeden bir şey söylesin. Rüya Rüya konuş. Ölmeden konuş Rüya.
Vermedik. Evet Rüya.
hepinizden tiksiniyorum.
<laughs>
Belliydi.
İyi bari.
Çok fena suçlanmıştı. Köşeye sıkıştı.
Bir de Anıl işte. Aşkım bırak peşimi sen de benim artık.
Gelmiyorum hayatım, tamam. İstediğin katilliği yapabilirsin. İyi geceler.
<gasps> Benim Anıl'a gidip Anıl'ı görmemin bir şeyi yok. Bence Watson'a devam etmemiz lazım. Çünkü doktor o ve bir şey oldu. Anıl'a gitmeme gerek yok. Watson'ın beni koruması lazım. Watson mu bu? İnşallah Watson'dır. Oh. Şimdi benim Watson'ı korumam lazım abi. Anıl'ı korumama gerek yok. Yani Anıl'a Burcu'nun gittiğini görmeme de gerek yok. Tamam güzel. Tamam doktor işini yapıyor. Ben de gidip bakıyorum hiçbir şey yok yani.
Arkadaşlar günaydın.
Günaydın.
Günaydın. Evet Anıl.
Yani
Günaydın.
Günaydın.
Ben gelmedim.
ben bir şey söylemek istiyorum. Ben gelmedi.
Kime gitmedin?
Ben geldim, biri geldi diye bir şey söylemedim ki. Sen niye hemen öyle atladın? Hı, hadi bakalım.
Hayır, ben Anıl'a gittim yani.
Hayır bir dakika tamam.
Sana gelmedim.
Bana geldi bu arada. Evet.
Gelme dedin, gelmedim.
Ben daha cümleyi şimdi ben daha cümleyi kurmadan sen niye böyle bir çıkış yaptın?
Özür dilerim.
Çünkü bundan önceki turlarda şey olduğu için.
Ya.
Beni suçlayacaksın sen.
Hep evet. O.
Arkadaşlar bana bu arada gerçekten bir polis geldi de yani ben malum kişiye laf mı ettim?
Al işte.
Niye benim her gün evimden polis var? Ben anlamıyorum yani. Neden her gün benim kapım çalınıyor?
<laughs>
Ben şundan dolayı gittim. İşte bugün seni polis tutmayacak ya normalde. Katiller bunu düşünüp suçu senin üstüne yıkmaya çalışırsa diye gittim.
Oo helal.
Ki kill çıkarsa direkt seni safe'leyecektim.
Mantıklı hamle.
Kil de çıkmadı ama.
Vay.
Ama kill çıkmadı.
Çıkmadı.
Kilde çıkmadı ama bir yandan.
Neyse.
Arkadaşlar ben bilmiyorum. Ben yani bilmiyorum. Ben Anıl diyorum. Anıl asabilir miyiz?
Şimdi ben kendimi bir dakika kendimi bir savunabilir miyim?
Ana sütü gibi mi Alp? Ana sütü gibi.
Hayır, savun.
Sevgili köy halkımız, kendimi
Evet.
Sen savun.
savunmak istiyorum.
Ha.
Arkadaşlar bakın.
Hı.
Burcu ya da Koray işte X kişisi kötü polis olabilir. Kill çıkmadı. Ben polis tarafından tutuldum bu arada. Gece dışarı çıkacaktım. Emir'e tuzak kuracaktım. Bunun için çıkıyordum dışarı. Dışarı çıktım çünkü o infoyu verecek şu anda.
Ulan gene hayattayız.
Polis olan kişi de.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Ya dışarı çıkacaktım. Bunu da unutmayın. Asacaksanız da canınız sağ olsun.
Ben yanlış hatırlama olmaması adına bir şey soracağım.
Köyüme feda olsun.
Kua, Emir'e ilk gün giden ikili Burcu ve Anıl değil miydi?
Evet. Hayır, ben ikili sadece ikinci gün seni gördüm.
Evet.
Başka kimseyi görmedim.
Hayır hayır. Onu demiyorum.
Emir'e değil.
İlk gün. İlk güne tam özür dilerim, özür dilerim.
İlk gün ben Emir'e gittim, o kadar.
Tam ikinci gün bana gelen ikili kimdi o zaman?
Aha. Turuncu ve Burcu. İşte Anıl ve Burcu.
Mavi. Ben ve Burcu.
Şimdi Anıl dedi ki ben dedi Alp'e dedi tuzak kurdum dedi.
Hmm.
Burcu da oturmadı bu tuzağa, sen de oturmadın. Demek ki Anıl yalan söylüyor.
Aynen öyle.
Bitti.
Aynen öyle. Bombacı olup
Abi bu tuzağa oturdu birisi.
Yalan söylüyor ya da deli.
uçurabilir yani.
Kim oturdu kim oturmadı bilemem.
Deli de olabilir ama yani başka kimse gelmedi, anladın mı?
Deli de olabilir.
Deliyse de Burcu'ya asarız, zaten kazanırız. Sıkıntı yok. Devam ki. Yalnız bir dakika.
Ya beni niye asıyorsunuz?
Bir dakika.
Ben yalan söylemiyorum.
Bir dakika.
Hah, buyurun.
Kua çok kritik bir şey daha var. Emir Bitches'ı bu kadar sessizse bu çocuk
<laughs>
O da olabilir ama şöyle bir şey
mavi karakter. Emir
Survivor.
var.
Mavi
Survivor
Alp şöyle bir
karakterim.
mısın?
şey var. Alp şöyle bir şey var.
Survivor mısın?
O Survivor claim yaptı.
Sen bu tartışmayı yönetiyorsun ama seni hala aklayan hiçbir şey yok.
Tamam. Ne? Vay, bak sen bana güveniyor musun Baco? Bak ben ana sütü gibi tertemiz diyorum. Baco sen bana güven.
Şimdi sana nasıl güveneyim?
Benim bu oyunda şu an güvendiğim bir kişi var.
Ben Bacanak Anıl yalan söyledi ama.
Ve o benim korumam altında.
Ama Anıl yalan söyledi Baco.
O da benim galiba. Konu hep bana geliyor galiba.
Abi yalan söylemiyorum işte.
Anıl'ın yanalını bana bir tekrarlasana.
Of. Abi tuzak kurdum. Tuzağıma kimsenin takılmadığını söylüyor.
Bu mu?
Benim görselimde o tuzağa birisi takıldı. Kimin takıldığını ben göremiyorum.
Öyle bir şey yok. Yukarıya sararsan bakabilirsin ona bak. Yukarıya doğru bir sar geçmişi.
Bakabiliyorum da renk göremiyorum. Sadece şey görüyorum.
Yok, rengini söylemiyor.
Rengini söylemiyor
Baco kartı oynadı.
Hadi hadi.
bana onu.
Hadi hadi. Renk körü RP'si de yaparsın sen şimdi.
Oğlum. <laughs> Alp sen kırmızı mısın?
<laughs> Nereden
<laughs>
Yani abi
bildi lan?
Ya yalan gibi ya.
göremiyorum rengini.
Ben Anıl'a oyumu verdim.
Birisi takıldı yani o tuzağa.
Bir kötü muhtemelen full görev yapıyor. Biri de bir şey yapıyordu.
Ben
Evet.
Diğeri de Anıl'dı.
bence kesinlikle Anıl aynen.
Evet de yani. Anıl da o da işte muhtemelen.
Anıl'ı şutluyoruz. Peki Anıl masum çıkarsa ne olacak?
Asıl Emir bombacı çıkarsa ne bok yiyeceğiz abi.
Anıl masum çıkmış.
Anıl masum çıkarsa
Hepimize bomba olsun.
Yok değilim. Değilim.
Alp oluyor o zaman bu noktada.
Anıl çıkarsa Burcu.
Emir bombacı çıkmaz diye düşünüyorum.
Emir anlamıyorum.
Çünkü ilk gece evden çıkmadı Emir.
Evet.
Arkadaşlar ben değilim.
Evinde oturmaz diye düşünüyorum.
Mantıklı hareket.
Manyak değiliz.
Mantıklı. Emir Survivor. Tertemiz değil mi?
İyiyiz.
<laughs> Değil mi lan?
Temiz, tertemiz. Anüsü gibi.
Tamam. Anıl deli değilsin değil mi?
Koray kötü polis olabilir.
Şöyle bir şey oldu abi. Tamam ben anlatayım.
Rol yapıyor olabilir.
Anlat.
Söyle Anıl.
Abi iki tane suçlayıcı geldi bize.
Tamam hadi öyle hadi. Tamam hadi. Tamam hadi.
Suçlayıcının ben ne olduğunu bilmiyorum.
Ha.
<laughs>
Rüya ne olduğunu bilmiyor.
Hadi.
Aa.
Rol kullanamıyoruz o yüzden ben sana suçlayıcı boya atmaya geldim bu <laughs> arada yani.
Abi
Vay, hareketlere bak.
Puanın dediği doğru sana geldim ama
bu arada rolün üstüne gelince yazıyor abi ne oldu hani haberiniz olsun.
abi yazıyor da hani birini suçlar.
Tabii ilk defa geldiyse sıkıntı olabilir. Aynen.
Baco nasıl yakaladık?
Allah Baco iyi yakaladık da önce birbirimize bok attık. Sonra Burcu geldi ağzıma sıçtı.
Evet, biz niye böyle yapıyoruz? Birbirimize
Yani
Peki bir şey söyleyeceğim.
dalıyoruz böyle.
Bir dakika.
Hala daha bir mavi var ama o survival mı?
Ben mi yaptım?
Mavi Survivor.
Suçlayıcı eğer Rüyayı suçladıysa.
dan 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 dan.
Yok la, Anıl abi itiraf etti işte.
Aa.
Oh
Hadi Anıl gel
Ben de
my
hadi.
bilmiyorum dedi, Rüya da
Yok oğlum.
god.
bilmiyor dedi ya.
Doğru.
Hadi Anıl hadi hadi.
Doğru doğru öyle dedim.
Belki Anıl Rüyayı şey yap. Bir dakika.
Hadi Allah'a emanet.
Oh my god, acaba öyle mi?
Bir dakika.
Eğer oyun devam ederse Emir... Ha, tamam GG.
Hadi.
Aha.
Sıçtık.
Emir abi.
Arkadaşlar, Watson devam. Ben ölmezsem patladık mı olabilir. Watson devam. Beni niye tutuyor niye? Tamam, bu da Watson. Beni niye tutuyorsun ya?
Abi.
Alo.
Günaydın.
Ben
Günaydın.
Kimsenin ölmemesi güzel ama bu bombacı
Günaydın.
Ya Burcu tutmuştur büyük ihtimalle Emir'i mantıken.
olduğu anlamına mı geliyor?
Ben de tuttum gidip.
Ha, Emir'i tutmadım işte.
Tamam.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, tek tek.
Sorun orada. Kua'yı tuttum.
Kime?
Kua'yı tuttum abi.
Ama
Oo.
Oğlum ben çok fena kanıtladım zaten.
Qua sanki gözleyici gibi ya, o kesin gibi. Evet.
Ben hatta
Aynen aynen.
Evet.
yani
Ben tuttum Emir'i gidip bugün ya.
Yo abi bak zaten
Şimdi şöyle
ama şu olabilir.
nereden belli biliyor musun?
söylüyorum.
Emir.
Şu olabilir ama.
Abi Emir. Hı.
Konuşmuyor.
Abi şöyle.
Burcu bu şey diye olabilir mi? Benim kötü gözcü olma ihtimalim kalıyor mu?
Hayır abi yok yok hayır öyle bir ihtimal yok.
Kalmıyor. Tamam.
Yok, mavi kaldı.
Zaten abi bak o en son Anıl'ı asarken Emir'den şu cümle çıktı ya, ben dedim ki yani dedim Emir ben tanıyorum bu çocuğu böyle yaptı ya.
Ben kötü değilim şimdi bak. Ben kötü değilim bak.
Aa ya suçlayıcı var.
Ben kötü değilim. Ben bu katilleri izledim. Oturup öldürmelerini izledim. Tamam mı? Öldürsünler dedim. Sonra hırsızım ben. Son saniye katili öldürür, oradan çalar, oyunu kötülere kazandırırım dedim. Abi katiller beceremedi, ne yapayım?
Sen şimdi hırsız mısın?
Ha, hırsızım ben.
Ben seni asmıyorum kardeşim.
Eyvallah, ben astım ama kendime.
Yalnız bir şey söyleyeceğim.
Abi 4 oy geldi.
Sen niye Survivor olduğunu iddia ettin peki?
Çünkü başka mavi yok.
Gayet güzel rap yaptı. Şüphelenmiyorduk abi.
Ha.
Bir de evden dışarı çıkmıyorsun. Güzel oluyor öyle.
Bari hayır bir tane köyden birinin rolünü çalsaydı hepimiz kazansaydık. Dostluk kazansaydı.
Adam full kazandık.
Vallahi tebrikler. Tebrikler. Yani Burcu ve Alp'e rağmen
Evet. <laughs>
Ne? Üstüme çok geliyorsun.
başardınız.
Benim hiç suçum yok. Benim hiç
Hiç de
Oğlum yani
suçum yok.
bile. Beni durup durup suçluyorsun.
katiller RP'yi yapabilse ikiniz birbirinizi yiyecektiniz zaten orada.
Ama abi düşünsene hiç kill çıkmıyor, o bana geliyor. Ben tabii ki de şüpheleneceğim ondan.
<chuckles>